Değerli Ovacıklar, 2014 yılında Hatipoğlu Baraj Göletimiz yapımına başlamış olup 2010 yılında tamamlanmıştır. Görüldüğü üzere Ovacık adına çok sulama tarım adı altında büyük bir katkı sağlanmıştır. Biz de hem sulama tarım alanında hem de turizm alanında neler yapabiliriz düşüncesiyle bugün burada toplandık. Hem bu gölün sulama alanını tarıma katkısının dışında turizm açısından büyük bir mesane yapmayı planlıyoruz. İnşallah projemiz yapıldıktan sonra, gerekli girişimler yaptıktan sonra güzel bir mesire alanı Ovacıklara hem de o Karabük'lere katmış olacağız. Bu da bölgenin turizm açısı açısından büyük bir canlılık katacaktır. İnşallah Ovacıklara böyle bir eser kazandırmış olacağız. Hem Karabük dışında civar illerden de Ovacık ilçemize gelmek isteyenlerle de büyük bir turizm açısından büyük bir canlılık sağlayacaktır. Umarım herkese büyük bir faydası olacak ve turizm açısından büyük bir canlılık katılacaktır.
Efendim Ovacık'ın Hatipoğlu Göleti'nin haricinde Karagöl'de de güzel bir tesis var.
Teşekkür ederim herkese. Evet.
Ovacık'ın turizm anlamında yeterli derecede faydalandığını düşünüyor musunuz?
Kesinlikle. Sadece şöyle bir sıkıntımız var. Biraz daha canlanması açısından neler yapabiliriz? Bunu düşünmemiz ve üzerine durmamız gerekiyor. Karagöl'de gerçekten Ovacık adı altında büyük bir kazanç. Daha önceden BAKAB projesiyle etrafında mesire alanı yapılmış. Biz bunu biraz da ileri nasıl götürebiliriz düşüncesiyle Karagöl için de farklı projelerimiz olacaktır. Hem Karagöl hem de Hatipoğlu'nu Ovacık'a katacak ve Ovacık açısından özellikle Karabük'ten değerli vatandaşlarımızı, hemşehrilerimizi buraya çekmeyi düşünüp hem turizm açısından hem de insanlarımızın refah ve güzel ortam adı altında büyük bir kazanç sağlayacağız diye düşünüyorum inşallah.